Merhaba arkadaşlar, benim adım Yunus Emre. Bugün sevgili köpeğimle sosyal deney yapacağız. İşte beğenip abone olmayı unutmayın. Sen de git buradan. <laughs> İyi seyirler. Sevmek ister misin? Yo, olsun. Sevebilirsiniz. Köpeğimi sevmek ister misin?
Yürü git lan. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Tamam ya. Sevmek ister misin?
Hayır.
Neden?
Canlı mı?
Evet.
Bakayım.
Hayır hayır. Tüylü biraz, onun alerjisi var.
Ha.
Sevmek ister misin? Al bakalım sen. Ama gidiyor şu an. Sevmek Yok artık. Neden? Sevmeyeceğim, ben sevmeyeceğim. Tamam, ben bir şey demedim. Sevmek ister misiniz? Dur, dursana bir. Köpek sevmek ister misin?
Hayır.
Neden?
Çünkü
Olsun, sevebilirsin.
ben sadece canlı seviyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Niye? Köpek sevmez.
Severim ama peluşları sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün daha sonuna geldik. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. İşte gitti. <laughs> Sevmiyor beni. Gel hadi. Gel. Evet, beğenip abone olmayı unutmayın.
Buradan sonrası artı 18.
Korkuyorum.
Kız o kız kız.
Evet. Gitti. Köpeğimi de aldı.
İnşallah.
<laughs> Gidiyor.
Hadi gidelim. Dur.